Evde kendi üzüm suyunuzu yapmanın zamanı geldi. Taze ve doğal üzüm suyu yapmanın keyfini evinizin konforunda yaşamaya hazır mısınız? Hitit üzüm ezme sıkma patlatma makinesi ile üzüm işleme sürecini evinize getiriyoruz. Bu devrim niteliğindeki makina, üzüm suyu üretimini kolay, hızlı ve zahmetsiz hale getiriyor. Modern tasarımı, kullanım kolaylığı ve kolay temizlenebilir özellikleriyle bu makine mutfakta vazgeçilmez bir yardımcınız olacak. Saatte 400 kiloya kadar üzüm işleme kapasitesiyle istediğiniz zaman istediğiniz miktarda üzüm suyu üretebilirsiniz. Üstelik 2 yıl garantisiyle yatırımınızın uzun vadede de korunduğundan emin olabilirsiniz. Sapları ezmeden, çekirdekleri kırmadan nazikçe işleyen teknolojisiyle üzümünüzün her damlasından en saf ve doğal suyu elde edersiniz. Bu, lezzetin yanı sıra besin değerlerinin de maksimum düzeyde korunması anlamına gelir. Hitit üzüm ezme sıkma patlatma makinası, üzüm suyu tutkunlarına, şarap yapımı meraklılarına ve doğal içecekleri seven herkese hitap ediyor. Kendi üzüm suyunuzu yaparak ailenize ve sevdiklerinize sağlıklı, lezzetli ve %100 doğal içecekler sunmanın gururunu yaşayın. Sınırlı sayıdaki bu özel ürünü kaçırmayın. Sağlık, lezzet ve pratiklik arayan herkes için Hitit üzüm ezme, sıkma patlatma makinesi, mutfakta olmazsa olmazınız olacak. Şimdi satın alın, evde üzüm suyu yapmanın ayrıcalığını keşfedin.